Hayatın İçinden devam ediyor.
Sevgili dinleyenler, hayatın içinden devam ediyor. İlk sohbet konuğumuz hazır. beş altı Mayıs tarihleri arasında Cumhurbaşkanlığı İletişim Başkanlığı Adana Bölge Müdürlüğü'nce Dezenformasyon ve Korunma Yolları Mersin Çalıştayı gerçekleştirildi. İşte biz de çalıştaya dair detayları alacağız. Cumhurbaşkanlığı İletişim Başkanlığı Adana Bölge Müdürlüğü Eğitim Uzmanı Yasemin Yıldırım sizlerle. Hoş geldiniz Yasemin Hanım.
Hoş buldum.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim Fatih Bey. Sizler nasılsınız?
Gayet iyi, teşekkür ediyoruz. Tabii e, günümüzde aslında hem internetin gelişmesi, sosyal medyanın gelişmesi e, medyaya da yeni bir soluk getirdi tabiri caizse.
Evet.
E, tabii iyi şeyleri var ama maalesef olumsuz tarafları da var bu durumların.
Evet.
İşte dezenformasyon bunlardan biri. Sosyal medya bu kadar hayatımızın içindeyken doğru olmayan bilgiler maalesef doğru olan bilgilere göre daha hızlı yayılıyor.
Evet.
E, tabii buna dair İletişim Başkanlığı'nın ciddi çalışmaları var. Biz de işte bugün Mersin özelinde yaptığınız çalıştaydan bahsedeceğiz ama e, biraz dezenformasyon kavramını açalım.
Evet.
Yani nedir bu dezenformasyon?
Evet, günümüzde malumunuz internetteki teknolojik gelişmelere paralel olarak e, hızlı bilgi akışından dolayı doğru bilgiye ve gerçeğe ulaşmanın zorlaşması durumunu ifade eden bir bilgi düzensizliği, bilgi bozukluğu kavramı ortaya çıktı. E, bu bilgi düzensizliği kasıtlı ya da kasıtsız olarak e, yanlış bilginin üretilip yayılması iken yanlışlık ölçütlerine ve zarar verme niyetine göre bilgi düzensizliği eğer sınıflandırılacak olursa dezenformasyon, kasıtlı olarak zarar verme niyetiyle yanlış bilginin üretilip yayılmasıdır. Bireylere, topluluklara ve devletlere ciddi anlamda zarar veren bir sorundur günümüzde.
E, türleri nedir? Mesela dezenformasyon dediğimizde dezenformasyon türleri anlamında neler anlamalıyız?
Evet. Dezenformasyon türlerin dezenformasyonun uydurma yoluyla yapılması, manipülasyon, hatalı ilişkilendirme, çarpıtma, bağlamından koparma, bazen hiciv parodinin bile bağlamından uzaklaştıkça, kaynağından uzaklaştıkça dezenformasyona dönüşmesi, yanıltıcı bilgi vermesi bile söz konusu. Bu şekilde yedi farklı türü vardır dezenformasyonun.
Evet. Aslına bakarsanız e, o kadar tehlikeli ki e, kitleler çünkü özellikle sosyal medyada gördükleri, internette gördükleri şeyleri sorgulamadan nedense onun doğruluğunu kabul ediyorlar ve e, buna dair hemen kendi sayfalarında kendileri de paylaşım yapıyor ve çok çabuk, yani bu yanlış bilgi kasıtlı olarak veya kasıtlı olmadan, kişi bilmeden
Evet. Hı hı. Evet. Hı hı.
Hı hı.
Araştırmadan vermiş olduğu bilgi çok çabuk yayılıyor.
Evet.
Şimdi tabii dezenformasyonun bu yayılma yollarından da biraz bahsedelim.
Hı hı.
Yani biz hep internet diyoruz ama sadece internet mi yayılma yolları?
Dezenformasyon sosyal medya, dijital mecranın haricinde normal e, görsel basılı yayınlarda da tabii ki yayılabilir. Bir televizyondaki yalan bir haber e, birçok e, vatandaşlara ulaşabilir e, ve söylentiler çoğalabilir. E, mesela siz az önce bahsettiniz, hani e, doğruluğuna inanarak, buna da biz bilgi düzensizliğinde e, mezenformasyon diyoruz. Yani yanlış bilginin doğru olduğuna inanarak, yanlış olduğunu bilmeden e, yayılıp üretilmesi de aslında ciddi bir e, toplumlara zarar veriyor.
Evet.
Özellikle sağlık mezenformasyonu da sık sık karşımıza çıkıyor.
Yani kişi bunu aslında kötü niyetle yapmıyor ama bilmiyor doğrusunu.
Kötü niyetle yapmıyor ama e, evet, e, güvenilir doğrulama kaynaklarından doğruluğunu teyit etmek bu anlamda önemli. Mesela bireyler dezenformasyonla mücadelede ilk olarak tepki vermeden önce bir haberle, bir içerikle e, etkileşime girmeden önce bir beş saniye en az düşünce koridorunda durup beklemeleri gerekiyor. Acaba bu haber doğru mu, yalan mı? Ee, özellikle bireyler ön yargılarını besleyen, kendi duygu düşüncelerini besleyen haberlere sorgulama yapmadan inanma eğilimindeler. Yakın çevrelerinden, inandıkları çevrelerden, kişilerden, gruplardan gelen haberlere sorgulama yapmadan e, paylaştıkları için bu dezenformasyon yayılmasını da tabii güçlendiriyor maalesef. O yüzden e, mutlaka ön yargılarımızı park etmemiz lazım bir içerikle, bir haberle karşılaştığımız zaman. E, haberin tamamını okumak bu anlamda çok önemli.
Evet.
Başlıklardan, özetlerden, görselden, fotoğraftan daha fazlasını. Hatta bir haberin içeriğinde resmi kurumlara atıfta yapan bir link verilmişse o linki de tıklayıp e, detaylı bir şekilde incelemek lazım. Ve hala bu haber bizde şüphe uyandırdıysa bir mantık süzgecinden geçirdikten sonra e, sorgulamak ve güvenilir doğrulama kaynaklarından bu haberin doğruluğunu e, teyit etmek gerekiyor. Bu doğrulama kaynakları neler olabilir dersiniz? İletişim Başkanlığı bünyesinde yalan haberle mücadele birimimiz Dezenformasyonu Mücadele Merkezi kurulmuştur.
Evet.
Dezenformasyonla Mücadele Merkezi eş zamanlı olarak dez-, e, haberlere, sosyal medyada dolaşıma e, sokulan haberlere, dezenformasyon haberleri ele alıp e, eş zamanlı olarak e, işleme ve gerçeği teyit etme hedeflemiştir. Dezenformasyonla Mücadele Merkezi'nin hem web sitesi hem WhatsApp, X, Instagram gibi sosyal medya hesaplarını dinleyicilerimiz takip edebilirler bu anlamda. Yine Anadolu Ajansı'nın teyit hattını takip edebilirler. E, hakikati öğrenmek için bir haber doğru mu? Bir görsel üzerinde manipülasyon var mı? Bir yapay zeka videosu mu? Gerçek video mu? Haberin doğruluğunu teyit etmek için. Yine resmi kamu kurum ve kuruluşların web siteleri, sosyal medya hesapları, saygın medya yayın kuruluşlarının açıklamalarını takip etmek, oradan teyit etmek önemli. E, bu şekilde.
Evet, aslında şimdi sosyal medyada özellikle bazı mecralarda Kişiler daha çok yazarak düşüncelerini ifade ediyorlar bazı sosyal medya mecralarında.
Hı hı.
Ve orada benim dikkatimi son zamanlarda şu çekiyor artık. Yapay zeka devreye girebiliyor. Yani bir konuya dair örneğin bir haber var ya da birisi bir yazı yazdı, kısa bir yazı.
Hı hı.
İşte o konuya dair yazdığı yazıyı yapay zekaya sorabiliyorsunuz. Bu doğru mu diye. Ve o da anlık olarak size o haberin doğru olup olmadığına dair bilgileri sunabiliyor.
Evet.
Yani tabii kendisi araştırma yapıyor.
Hı hı.
Aslında biraz teknolojinin ve yapay zekanın gelişmesi de sanırım bu dezenformasyonla mücadelede önemli katkılar sağlayacak, öyle değil mi?
Evet, yapay zeka aslında dezenformasyonun hem zehri hem panzehri diyebiliriz bu anlamda.
Evet.
Ee, biliyorsunuz yapay zeka günümüzde birçok endüstriyi dönüştüren devrimsel bir güç haline geldi. Ama aynı zamanda toplumda dezenformasyonun daha çok yayılmasına da sebep olan dezavantajlı durumu olduğu gibi e, bir yapay zeka videosunun e, bir mesela bir videonun yapay zeka videosu mu ya da bir fotoğrafta bir manipülasyon var mı gibi bazı teyit e, internette açık kaynaklı yine yapay zeka tarafından yapılan bu tarz uygulamalar da söz konusu tabii ki.
Evet.
E, bu anlamda mesela özellikle deepfake dediğimiz derin sahte videolar günümüzde dezenformasyonun geldiği dramatik e, boyutu göstermektedir. Bunlara karşı kontrol mekanizmalarından faydalanmak önemli tabii ki.
Kesinlikle öyle.
Evet.
Toplumsal anlamda size göre dezenformasyonun en büyük etkisi ne diye sorsak?
Evet. Toplumsal anlamda bir kere dijital e, mecrada e, kolaylıkla e, birçok kişi e, içerik üretebiliyor. Bir içerikle etkileşime girip çok hızlı bir şekilde paylaşabiliyor. Bu dezenformasyon konusunda dijital mecranın, mecranın, teknolojinin dezavantajı diyebiliriz bu anlamda. Yine e, dezenformasyon Türkiye mesela dezenformasyona en fazla maruz kalan ülkelerin başında geliyor maalesef. Bu da e, tabii ki ekonomik kazanç elde etmek isteyen gruplar ya da ideolojik kaygılar, ideolojik sebepler olabilir. Türkiye'nin gü- güçlü yükselişine karşı bir e, kara propaganda, kötü algı oluşturma, manipülasyon gibi sebeplerle e, dezenformasyon günümüzde Türkiye için e, önemli bir sorun.
Evet.
Zaten Dünya Ekonomik Forumu'na göre e, küresel riskler raporunda insanlığı tehdit eden on risk arasında birinci sırada dezenformasyon gelmekte.
Evet, kesinlikle öyle.
Hı hı.
Çünkü artık öyle bir seviyeye geldik ki internetten gördüğümüz, internette okuduğumuz her şey doğrudur, neredeyse doğrudur diye düşünen bir kitle var.
Hı hı. Evet, maalesef.
Yani onun araştırmasını yapmayıp tabiri caizse hani o mantık süzgecinden çok geçirmeyip direkt olarak bu doğrudur deniliyor ve bununla mücadele etmek de pek kolay değil.
Hı hı. Hı hı. Evet.
Şimdi tabii sizler İletişim Başkanlığı olarak aslında ülkemizde ciddi mücadele veriyorsunuz. Bu çalıştay da onlardan birisi, öyle değil mi?
Tabii ki.
Çalıştay nasıl geçti size göre peki?
Evet, çalıştay gayet verimli ve güzel geçti. Gerçekten demokratik, sosyal, kültürel bir ortamda gençler ve karar alıcılarla birlikte karşılıklı istişare yoluyla yapılan güzel çıktılar elde ettik. Öncelikle şuna değinmek isterim. Pedagojik yaklaşımlarla dezenformasyonla mücadele ve dijital medyanın etkileri isimli projemiz kapsamında Mersin'de beş altı Mayıs tarihlerinde dezenformasyona ve korunma yolları çalıştayı gerçekleştirildi. E, Bu çalıştay beş Mayıs tarihinde İletişim Başkanlığı Adana Bölge Müdürlüğü öncülüğünde Çukurova Üniversitesi, Hatay Mustafa Kemal Üniversitesi ve Mersin Üniversitesi'nin katılımcı öğrencileriyle birlikte Mersin'de kültürel bir etkinlik e, düzenledik ve sosyal sorumluluk çerçevesinde e, deniz kaplumbağalarının üreme alanlarının ve kum zambaklarının yetiştiği kumsalın temizliği yapıldı. E, Cennet Cehennem Obrukları, Kanlı Divane Antik Gezisi düzenlendi ve altı Mayıs tarihinde Sayın Mersin Valisi'nin himayelerinde Dezenformasyon ve Korunma Yolları Mersin Çalıştayı açılış programımız ilk kez Mersin'de gerçekleşti ve çalışmalara başlandı altı Mayıs'ta. Burada yine Mersin Üniversitesi, Çukurova Üniversitesi ve Hatay Mustafa Kemal Üniversitesi'nden katılımcı olarak belirlediğimiz gençlerimiz, e, yereldeki kamu kurumlarındaki yöneticilerden oluşan karar alıcılar, basın mensupları, uzmanlar ve e, kıymetli akademisyenlerimiz hep birlikte masalarda e, birlikte karşılıklı olarak fikir alışverişinde bulundular.
Evet.
E, fikirlerini gençlerimiz, özellikle sosyal medyaya çok fazla maruz kalan gençlerimiz fikirlerini, sorunlarını, çözüm önerilerini e, akademisyenlerin destekleyici, destekleriyle, katılımcıların destekleriyle karar alıcılara sundular ve güzel e, bir çıktı oluştu.
Evet. Bugün şu anda mesela bizi dinleyen, özellikle dinleyenlere ee, ne gibi mesajlar vermek istersin?
Hı hı.
Yani dezenformasyondan uzak kalmaları için.
Hı hı.
Ee, yani biz işte sıradan vatandaşlar. Çünkü sürekli bu yüzyılda bilgiye aslında maruz kalıyoruz demek belki doğru kelime olmayabilir ama yani sürekli bilginin içinde gibiyiz. Yani bugün işte televizyon açıyorsunuz, oradan bir bilgi aktarımı.
Evet.
Yani bilgi dediğimde hani sürekli haber ya da yazı, görsel.
Hı hı.
İşte sosyal medyayı kullanıyorsunuz, yine size bir bilgi aktarımı oluyor.
Hı hı.
Ama bunun ne kadarı doğru, ne kadarı yanlış, işte asıl bugün konuştuğumuz mesele bu ya.
Evet.
E, sıradan vatandaşlara, bizlere neler söylemek istersiniz?
Aynen.
Yani kişiler dezenformasyondan uzak durmak adına neler yapabilir?
Hı hı. Hı hı. Evet, dezenformasyondan bireyler uzak durma adına artık bu kaçınılmaz bir gerçek. Sosyal medyada çok hızlı bir bilgi trafiği, bilgi yoğunluğu var. E, maruz kalıyoruz tabii ki bilgi güçtür ama yanlış kullanıldığı zaman, farkındalık ve bilinç olmadığı zaman da bireylere, topluluklara, devletlere ciddi zararlar veriyor.
Evet.
Bu anlamda e, mesela dijital mecrada örnek verelim. Bir içerikle, bir bilgiyle, bir haberle vatandaşlar karşılaştığı zaman e, temel ilkelere uymalarını öneriyorum ben. Öneriyoruz daha doğrusu. E, verdiğimiz, sahada verdiğimiz eğitimlerde de dezenformasyonla mücadele, farkındalık eğitimlerinde de sık sık bunlara değiniyoruz. E, mesela kaynak incelemesi yapın diyoruz. E, bir haberle karşılaşıldığı zaman bu yazar gerçek mi? Ya da bu kurum, bu sosyal medya taklit edilmiş olabilir mi?
Evet.
Bazen tanınmış kişi, kurum ya da saygın medya kuruluşlarının e, sosyal medya hesapları, web siteleri taklit edilerek sözde onların adına yalan bilgiler yayınlanabiliyor. Bu anlamda bir internet sitesi ise internetin hakkında kısmı, iletişim bilgileri kontrol edilmeli. Gerçek bir hesap mı? Bir sosyal medya hesabıysa profil bilgileri e, kontrol edebilir. E, mavi onay işareti almış mı, gri onay işareti almış mı gibi e, kriterlere bakılabilir. E, onun dışında e, şüp, mesela çok hızlı yayılan, gündemi çok hızlı meşgul eden viral paylaşımlara karşı vatandaşlar bir şüpheyle bakmalılar. Gerçekten bu bir manipülasyon mu? E, o yüzden güvenilir doğrulama kaynakları, az önce bahsettiğimiz doğrulama kaynaklarından teyit etmeleri gerekiyor. Zaten ciddi bir haber birkaç tane kurum tarafından, e, hesap tarafından paylaşılmaz.
Evet.
Yüzlerce medya kuruluşu tarafından, resmi kurum tarafından paylaşılır. O yüzden diğer kaynakları da kontrol etmelerini öneririz. Mesela bir haber, bir içerik yoğun duygulara sebep olabiliyorsa, mesela bir kişiyi bir içerik çok öfkelendiriyorsa, korkutuyorsa, heyecanlandırıyor ya da kızdırıyorsa bir beş saniye, en az bir beş saniye düşünmek lazım. Bu bende yoğun bir duygu oluşturdu. Çünkü e, propagandalar gibi yalan haberler daha çok insanların duygularını manipüle etmeye yöneliktir. Duygularımızın manipüle edilmesine, ön yargılarımızın manipüle edilmesine izin vermemek lazım. O habere şüpheyle yaklaşmak ve e, doğruluğunu araştırmak gerekiyor. E, ve içerik incelemesinde tarihi kontrol etmek lazım. Mesela güncel haberlerle ilgili olduğu gerekçesiyle, ilgi duyacağı gerekçesiyle geçmişteki haberler yeniden e, sosyal medya mecralarında paylaşılabiliyor.
Doğru, doğru.
İlgi çeksin diye, tıklanma sayısını artırmak için.
Doğru.
Ancak güncelliği ve üzerinden çok fazla değişiklik olmuş olabilir. İnanmamak gerekiyor bu, bu anlamda. Ve e, dil bilgisi ve yazım hatalarını kontrol etmek lazım. Mesela resmi kamu kurum ve kuruluşları, saygın medya kuruluşları bir haber paylaştıkları zaman o haberi paylaşırken onlara ait şablonlar, üst düzey yazım standartları, tasarımları vardır ve güzel bir şekilde e, dil bilgisi kurallarına uygun bir şekilde riayet ederler. Ancak fabrikasyon içerik üreten, yalan haber e, üreten taklit hesaplar pek bu kurallara uymazlar. Onlar bariz noktalama işareti hataları, dil bilgisi hataları vardır. Örneğin altı tane ünlem işaretini sıralar ya da bir cümlede bir cümlenin tamamı büyük harfle yazılır. Bu tarz e, görseller de tasarımlar da önemlidir vatandaşların dikkat etmesinde.
Evet.
Ee, onun dışında doğrulama platformlarına bakmak çok önemli. Az önce bahsettiğimiz e, D M M gibi WhatsApp, X, Instagram hesaplarını takip etmek, Anadolu Ajansı Teyit Hattı'nın hesaplarını takip etmek önemli. Bu şekilde özetleyebiliriz.
Evet. Çok teşekkür ederiz artık. Yavaş yavaş veda edeceğiz.
Rica ederim. Ben teşekkür ederim.
Keyifli bir sohbetti.
Sağ olun, bizim için de. Teşekkürler.
Çok sağ olun. Sevgili dinleyenler, Cumhurbaşkanlığı İletişim Başkanlığı Adana Bölge Müdürlüğü Eğitim Uzmanı Yasemin Yıldırım sizlerleydi.